Tekrardan merhaba gençler. Burada bölme işlemini bu defa polinomlarda bölme işlemini yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü biz böyle parça parça gideceğiz ve bu bölme işlemini bugün bitirelim. Gençler polinomlarda bölme işlemi yapmadan kalan nasıl bulunur? Bakın bize daha önce ne yapıyorduk? Bizim bölme işlemi yapmamız gerekiyor değil mi? Normal bölme işlemi yapıyorduk. Bölme işlemini yaptıktan sonra da ne yapıyorduk? Sorularımızı çözüyorduk. Şimdi bakın burada ise bize eğer ki kalanı soruyorsa bölen sıfıra eşitlenip yalnız x yalnız bırakılır. Demek ki biz burada ne yapıyoruz? Böleni sıfıra eşitliyoruz. Bölenimiz neydi gençler? Qx'ti değil mi? Qx'i eşit yalnız bırakıyor ve Qx'i ne yapıyoruz? Sıfıra eşitliyoruz. Bakın bulunan x değeri bölünen de yerine yazılarak kalan. Şimdi bakın normalde ne yapmamız gerekiyor? Burada normal bölme işlemi yapacağız. İşte bunu x kareyle uzun uzun. Ama bize direkt kalanı sormuş. Bakın böleni sormamış. Kalanı sormuşsa eğer, böleni sorarsa mecburen bölme işlemi yapmak zorundayız. Ama bize kalanı sormuşsa bizim ne yapmamız gerekiyor? Bölme işlemi yapmamıza gerek yok. Sadece şunu bileceğiz. Bakın Qx'i bilmemizin ne kadar bize faydası var değil mi? Bölen çünkü burası. O zaman diyoruz ki bakın gençler, x eksi 2 eşittir 0. X eşittir 2. Bakın zaten bizim polinomumuz bu değil miydi? Px eşittir x kare artı 3x artı 1 değil miydi? Evet. Şimdi o zaman x diyor, sonra bakın diyor ki bulunan x değeri, bakın sıfıra eşitledik qx'i. Sonra bulduğumuz x değeri getirip ne yapıyoruz? Burada yerine yazıyoruz. Bakın polinomda yine değer bulma. P2 eşittir 2'nin karesi artı 3 çarpı 2 artı 1'den 4 artı 6 artı 1, o da eşittir ne olur? 11 eder gençler. Şimdi bakalım polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan, bakın direkt kalanı sormuş. Kalan demişse o zaman direkt qx'i ne yapıyoruz? Sıfıra eşitliyoruz. Yani x artı 1 eşittir 0 ise x eşittir eksi 1. Sonra getiriyoruz, ne yapıyoruz? X değeri bölünen de yani px'de yerine yazıyoruz. Eksi 1. Sonra p eksi 1 diyoruz. Bakın sizden ricam ve sınıfta da sürekli size söylüyorum. Eksileri yazarken parantez içerisinde lütfen yazmayı unutmayın. Bu sizin işlem hatanızı azaltır. Eksi 1, bakın negatif sayıların tek kuvvetleri neydi? Negatifti. Yani burası ne olacak? Eksi 1. Eksi 2 çarpı bakın çift kuvvetleri nedir? 1 pozitiftir. Burada da eksi 5, eksi 1. Bakın eksi 1, eksi 2, eksi 5, eksi 1. O da ne eder gençler? Eksi 9 eder. Demek ki p eksi 1'in bölümünden kalan neymiş? Eksi 9. Yine size burada kendi hazırladığım sıra sizdeler var. Sıra sizdelerdeki mantık da aynıdır gençler. Her zaman direkt size kalanı soruyorsa, bakın böleni soruyorsa mecburen bölme işlemi yapmak zorundasınız. Ama size kalanı soruyorsa kesinlikle yapmanız gereken şey direkt böleni sıfıra eşitliyorsunuz. Getirip polinomda yerine yazıyorsunuz. Şimdi bölme işlemi yapmadan kalan bulma 2. Şimdi bir soru tipimizi öğrendik. Peki bu soru tipimizde bakın diyor ki parametre içeren, yani aslında size ne diyor biliyor musunuz? Bakın px polinomu var. X kare artı ax artı mesela 4.
Şimdi burada neyi bulmanızı isteyecek? Sizden a'yı. Yani burada ki sizden polinom, bakın polinomun değerini verecek kalanı bu defa polinomdaki bir değeri, bir katsayıyı, bir bilinmeyeni yani parametreyi isteyecek. Polinom bölmesi sorularında bölen yine sıfıra eşitlenip bölünende yerine yazılarak sorulan parametreler bulunur. Bir polinom bölene tam bölünüyorsa kalan da sıfırdır. Şimdi bakalım sorular üzerinde görmeye çalışalım. Bakın bize diyor ki px eşittir x kare artı ax artı 6 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan 12'ymiş. Tamam. Demek ki o zaman bakın önce ne yapıyoruz? X eksi 1 bu bizim bölenimizi sıfıra eşitliyoruz. X eşittir 1. Kalan 0 ise demek ki biz şu P1 değerini yazdığımız zaman polinomda kaça eşitleyeceğiz? 12 eşitleyeceğiz. Kalan 0 deseydi o zaman tam bölünür deseydi buraya 0 yazacaktık. Ama kendisi bize kalanı verdiği için ne yapmamız gerekiyor? Kalanı eşitliyoruz. Bakın artık ne olur burası? 1 artı a artı 6 eşittir 12'den. 7 artı a eşittir 12 ise a eşittir 12 eksi 7. A eşittir ne olur? 5. Şimdi bakalım ikinci sorumuza gelelim. Px polinomu bakın x eksi 3 bu tam bölünüyorsa o zaman demek ki biz x gördüğümüz yere yani şunu sıfıra eşitlediğimiz zaman x'i bulduğumuz zaman burada yazdığımız zaman kx'imiz ne olacak? Sıfıra eşitleyeceğiz. Bakın x eksi 3 eşittir 0. X eşittir 3. Bakın p x eşittir x kare artı 4x artı a ise p bakın x gördüğüm yere 3 yazıyorum. Neye eşitlemem gerekiyor gençler? Tabii ki 0 eşitlememiz gerekiyor. Çünkü kalanı 0 vermiş ama burada kalanı 0 vermemişti değil mi? Şimdi burada yapmamız gereken şey 9 artı 12 artı a eşittir 0 ise bakın 21 artı a eşittir 0. O halde 21 diğer tarafa atarsam a eşittir eksi 21 olur gençler. Şimdi bakalım bir de bir farklı soru tipimiz var gençler. Onu beraber çözmek istedim. Ona benzer de soru verdim ama bunun mantığı biraz hani sizi zorlayabilir diye düşündüm. Ama mantık çok basit. Sadece biraz daha böyle farklı gelebilir. Biraz daha yorum içerdiği için. Px polinomu 3x artı 7 polinomu veriliyor. Ve x artı 2 polinomunun x artı 1. Bakın px artı 2'nin px'in değil. Px artı polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçı. Bakın yine ne yapıyoruz? X eksi 1'i ne yapalım? 0'a eşitleyelim. 1. Bakın bize px artı 2'nin kalanını soruyor. Biz ama bizim elimizde ne var? Px var değil mi? 3 px polinomumuz 3x artı 7'dir. Şimdi bakın bizim burada ne yapacağız? Aynen şeydeki gibi fonksiyonlardaki gibi x gördüğüm yere 1 yazalım. Bakalım bu px artı 2 px polinomunda kaça denk geliyor? Yazdım.
O da P3. Ha, demek ki benim bulmam gereken değer nedir? P3 değeridir. X gördüğüm yere artık getiriyorum. 3 yazıyorum. 3 çarpı 3 artı 7. 9 artı 7. O da eşittir 16. Bu soruları da bu şekilde çözeceğiz. Bakın yine size sıra sizdelerim var. Lütfen bu sıra sizdeleri muhakkak yazıyorsunuz. Ve lütfen bunları defterlerinize yazmayı unutmayın. Sonrasında kontrol edeceğiz. İnşallah haberiniz olsun. Şimdi bakın polinomlarda bir de farklı soru tiplerimiz var. Polinomlarda derecelerle ilgili kıyaslamalarımız var. Bakın derece dediğimiz şeyi biliyorduk değil mi? X'in üzerindeki kuvvet neyse en büyük. Mesela bakın x küp var, x kare var, x var. Şimdi bize dereceyi soruyorsa bu polinomda en büyük katsayı, yani en büyük üsse sahip olan hangisi ise onunkini alıyorduk değil mi? Mesela buradaki derece nedir? 3. Şimdi bakın diyor ki derece px m olsun, derece qx n olsun. M büyük n olmak üzere bakın diyor ki toplamın derecesi ya da farkın derecesi ne olabilir? Gençler eğer ki toplam ve farkın derecesini bize soruyorsa toplam ve farkın derecesinde dikkat etmemiz gereken şey şu. Diyoruz ki bir derece soruluyorsa en büyük dereceye eşit olur. Yani eşit en büyük dereceye sahip olan polinomun derecesini, dereceye sahip olan polinomun derecesine eşit olur. Yani en büyük dereceye sahip olan polinomun derecesi. Mesela bakın burada ne var? M ile N var değil mi? Ha, M N'den büyükse o zaman demek ki buranın ne olması lazım? M olması lazım. Bakın toplama işlemi yaparken derece, bunun derecesi M, bunun derecesi N. Bakın burada dereceleri toplarken ne yapıyor? Çarpma olduğu için dereceleri toplamanız gerekiyor gençler. Niye? Bakın birinin x küp olsun. Mesela bunun derecesi ne olsun? X üzeri 2 olsun. Bakın gençler tabanlar aynıysa üstler toplanır. O yüzden buradan geliyor aslında. Öyle de aklınıza kalabilir. Derece qx px'ten de m eksi n olur. Çünkü bu m, bu da n. Bu da aynı şekilde mesela x küp bölü x kare değil miydi? Ne yapıyorduk? Tabanlar aynı ise bölme işleminde dereceleri çıkarıyorduk. Şimdi gelelim farklı olarak üstü olduğu zaman şu üstü gençler bakın şuradaki şu üssü getiriyorsunuz, öne kaydırıyorsunuz. K çarpı derece px diyorsunuz. Yani burada K çarpı ne olur? M olur. Şimdi bakalım bize böyle bir polinomlar verilmiş. Diyor ki px polinomu x küp artı 4x artı 5, x üzeri 4, 4x 5x. Şimdi bakalım. Bakın bu tür soruları çözerken size tavsiyem önce derece px'i bulalım. Derece px nedir? En yüksek olan olduğu için 3. Derece qx'i bulalım. Bunun da ne olur gençler? 4. Şimdi bakalım toplamada ne yapıyorduk? En büyük olan hangisi? Bakın toplamada en büyüğü alıyorduk.
Burada da en büyük olan hangisidir? 4. Peki çarpma işlemi ne yapıyorduk? Topluyorduk değil mi? O da eşittir 7. Çıkartma işleminde çıkarı, bakın derece Qx büyük olduğu için o yüzden bunun bakın toplu aslında şunların toplamın derecelerini istiyor. Unutmayın, tamam mı? Ayrı ayrı dereceleri sizden istemiyor. Burada da ne yapacaksınız? 4 eksi 3'ten 1. Burada da 2 çarpı derece Px diyeceksiniz. 2 çarpı Px'in derecesi nedir? 3'tür. O da eşittir 6 olur. Şimdi gelelim bu tip sorularda nasıl yapacağız? Biraz daha farklı soru tipleri var. Ondan sonra zaten bu konumuzu bitireceğiz gençler. Bakın diyor ki polinomun böyle polinom dereceleri verilmiş. Polinomun derecesi kaçtır diyor bize. Şimdi burada ne yapacağız? Önce bakın aslında bize dereceyi sorarken bakın şunu lütfen unutmayın. P kare x artı qx. Bakın bize bunun genel derecesini soruyor. Yani biz ayrı ayrı bunları bulup yapamayız. Yaptığımız zaman değişir. Şu ikisinin içerisinin derecesini bulalım. Ayrı ayrı. Bakın bunun derecesi nedir? 2 çarpı derece px değil mi? Bunda derecesi zaten nedir? Derece qx. Tamam. Şimdi bakın bunun derecesi 2 çarpı derece px'i bulalım. Derece px'i zaten kendisi vermiş. 8 olmaz mı gençler? Tamam. Sonrasında qx'in derecesi de 5 değil mi? Ha. Bakın buradan 8 artı 5 eşittir 13 diyemeyiz. Tamam mı gençler? Burada toplama işleminde derece olduğu için ayrı ayrı. Burada yapmamız gereken şey nedir gençler? Şunların derecesi toplamada ne yapıyorduk? En büyük olan hangisi ise o zaman buranın derecesi ne olacak? Eşittir 8. Yani derece p kare x artı qx eşittir nedir? 8. En büyük olanı alıyoruz. Tamam mı gençler? İkisini toplayıp almıyoruz. Şimdi bakalım zaten son iki sorumuz kaldı ve bundan sonra bitireceğiz inşallah. Olduğuna göre Px, bakın şunun genel derecesini soruyor gençler. Bakın Px'in derecesini yazalım. Px'in derecesi nedir? 6. Qx'in derecesi nedir? 4. Q kare x 2 çarpı Qx değil mi? Qx'in derecesi ne olur? 4. Bakın şurası ne olacak? 2 çarpı Qx. Şunun da derecesini ayrı ayrı vereceğiz. Bakın çarpma işleminde derece olduğu zaman biz ne yapıyorduk? İkisinin toplamını alıyorduk değil mi? İkisinin toplamını aldığımız zaman buranın ne olması lazım? 6 artı 4'ten eşittir 10. Bakın şurası da zaten normal ne yapıyorduk? 8. Ha işte şimdi buranın derecesini aldığımız zaman gençler yine toplam olduğu için büyük olan o hangisi ise onu alıyoruz. Kesinlikle 18 demiyoruz. Bakın aşama aşama gidiyoruz. Şimdi bazı soru tiplerinde özellikle ben bunu MEB'in kitabında da gördüm. Bakın Px ve Qx polinom biz ne yaptık? Daha önce bize dereceleri verildi. Biz ne yaptık? Verilen derece ifadelerini bulduk. Şimdi burada da bize polinomların aynı şekilde verilecek ama derecesini tek tek bulmamızı istiyor bu soru tipinde. Size tavsiyem burada mesela derece Px'e ne diyelim? A diyelim. Derece Qx'e de ne diyelim gençler? B.
Bakalım. Şimdi getirip yerine yazalım. Bakın A yazarsak derece P kare, bakın 2 çarpı derece A çarpı ne olur gençler 5. Bakın biz bunu derece olarak yazdığımız zaman da ne olması dışarıya çıkarken de 2 artı B şeklinde çıkmıyor muydu çarpımın derecesi? Şunu şöyle isterseniz ayrı ayrı yazayım ki kafanız karışmasın. Derece Px Qx bakın 1'e eşitmiş. Px nedir? A vermiştik. A bölü B. Yani bakın burada da ne yapacaktık? A eksi B yazıyorduk ve bu da 1'e eşittir. Burası da 8'e. Bundan sonra yapmamız gereken şey nedir gençler? İki bilinmeyenli bir denklemin çözümü. Bakın yazıyorum. 2A artı B eşittir 8. A eksi B eşittir 1. Bunlar alt alta giderse 3A eşittir 9 ise A eşittir 3'e bölersem A eşittir 3 olur değil mi gençler? A'yı 3 buldum. Daha sonra A eksi B'den 1 ise bakın 3 yazdım. Eksi B eşittir 1 ise buradan da B eşittir ne olur? 2. Bakın bize neyi soruyor? Derece Px'i soruyor. Biz Px'i A dediğimiz için işte burası da derece Px olur. Gençler polinomlarla ilgili size anlatabileceğim kalan kısmımız hepsi buydu. Tabii ki burada sıfır böleri var, biraz daha karışık sorularımız var ama onları çarpanlara ayırmayı verdikten sonra size orada anlatacağım. Ekstradan gençler anlamadı, lütfen bunları muhakkak tekrar edin. Sıra sizdeleri sınıftaki gibi çözüyorsunuz. Takıldığınız yerleri muhakkak dönütlerini istiyorum. Bunları güzel bir şekilde tekrar anlatacağım. Sizden istediğim bunları tekrar etmeniz. Ayrıca PDF'leri ve MEB'in kitabındaki soruları da tek tek ayrı bir günde size soru çözümü yapacağım. Sizden o hangileri çözemediklerinizi genel olarak bana atmanızı isteyeceğim. Ve ben de onları birleştireceğim. Bir dersinde de size onları tek tek çözeceğim. Böylelikle hem PDF'lerimizi çözmüş olacağız, hem MEB kitaplarımızı çözmüş olacağız. Sizden şu an yapmamızı istediğim şey şu. Bunları lütfen tekrar ediyorsunuz. Tekrarlarınızı bitirdikten sonra defterlerinize muhakkak yazıyorsunuz. Sıra sizdelerinizi çözüyorsunuz. Ve antrenmanda, MEB'in kitabında ve en son PDF'de bunlara benzer soruları buluyorsunuz, çözüyorsunuz. Çözemediklerinizi de bana atıyorsunuz. Ben de onları hepsini bir güzel birleştireceğim. Bir videomda da sadece sizin o sorularınızı çözeceğim. Böylelikle bunları da pekiştirmiş olup bitirmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.